8 yıl falan besledim. Kedinin de tüyüyle uğraşamıyorsun. Vallahi yani hayvan işi güzel de çok zahmetli ya. Şu zamana kadar 3 tane kedi baktım. Bir tane de köpek bakmaya çalıştım. Onu yapamadım tabii. Köpeği kesinlikle müstakil olmadan olmaz. Ama kediyi belki düşünebilirim ileride. Bu arada Belçika çikolatası olur. <laughs> Konudan bağımsız çikolataya tamamım. <laughs> Kardeşimin puşa bak ya. Adam adam. Adamım ya. Yo, nice push buddy. GG man. Unlucky. 9 alan kendini adam sanıyor. Var mı öyle? Ya. Aa, buraya airdroplar gelir ha. Buraya güzel bir airdrop oyunu döndürebiliriz. M24 atalım yanına. Bam bam bam. Ayaz. Ayaz Ayaz Ayaz. Ayaz bu arada gerçekten YouTube chatinde şu an değişik şeyler yapıyor. Elinde bazuka var lan çocuğun. Aynen attın kardeşim bazukayı şu anda. Selam söyle. Bazukaya selam söyle kardeş. Kardeş. Patron çıldırdı YouTube'da. YouTube bakıyor YouTube. Zaten YouTube 400 kişi izliyor daha demin. Şu anda 400 kişi izliyor. Bunun yarısını Ayaz abone etti. Üye etti. Üye demek de zor ya. Oğlum abone lan, abone yani. Ben onun ismini değiştireceğim, abone yapacağım. Ama bu sefer de abone sistemi YouTube'da farklı. Üyeye farklı bir isim bulmak lazım abi. Üye.
Yine kaldık. Kalmazsınız abi. Şimdi ben burada bir bin patlatırım. Ayaz çıldırır. Ayaz kardeşimize şuradan iki tane PS atarız. Bir tane bazuka atarız. Ayaz kaptırır kendini. Kaybediyor zaten. Kral bak 20 tane daha bak. 20 üye daha gönderdi. YouTube neler oluyor ya YouTube'da şu an? O zaman bu maç Ayaz için mi be? Nasıl bit alıyoruz? Sağ altta bir tane üçgen var. Ona tıklıyorsun. Oradan doğru alabiliyorsun. M24 var mı ya? Oyna. O uçağa yetişelim kanka. Solo'da airdrop oyunun bel kemiğidir. O uçağa Ayaz gelmeden yetişelim. Nice. Oğlum bir tane drop attı lan. Hoca bir tane de normalde bir sürü drop atmıyor mu? Yo oha bir sürü drop atmış ama droplar geriden geliyor. What? Ayaz'dan bir 50 Allah Ayaz. Ayaz'a bakarken araba takla attı. Ayaz Ayaz Ayaz. 50 adet üye. YouTube tarafı şu an var ya. 400 kişi kaç? 450 kişi var. Neredeyse hepsi üye. Üye olmayan bırakmadı Ayaz. YouTube'da bu arada arkadaşlar YouTube'daki yayın 2K ve 15.000 bitrate var orada. Yani eğer bakmadıysanız Ayaz'ın hatırına bir gidip bakın YouTube'a. Kaliteyi bir de orada görün. Ondan sonra buraya geri gelin ama yani lütfen. <laughs> Buraya kesin gelin yani geri.
Şu basabilirsem başka bir şey istemem bu oyunda. AVM. AVM. Başka bir şey istermişim. AVM istermişim. Abi AVM'yi teşekkür ederim. Hoş geldin. Hoşça kal. Buna da ihtiyacım var. Bunu da alırım. Harikayım çünkü. Bunda. Başka bir şey. Mermi değiştirelim. Mermi. Bunu da alırım. Bu dropçuklar burada kalsın. Buradan devam ederiz. Beyaz bu. Allah! Allah. Ayık ol. Ayık ol. Bandaj şov yapalım. Şurada da durmak istemiyorum. Çok airdrop etrafı herkes sardı. Bu arkadaş yediği ayazı unutmuş herhalde. Hatırlatırız. Sıkıntı yok. Oğlum burada ne savaştınız be kanka be. Salın lan azıcık da biz oynayalım. Yanlış koltuktan attı. Allah'ım iyi ki adam yok burada. Yanlış koltuktan attı oyun. Şerefsiz ya. Oh. Hayır ya. 1 HP var ya. Şöyle bir tarayalım. Öldürdüler o çocuğu. Sen ne yapıyorsun lan orada? He? Birazcık şanslıyız herhalde. Olsun. Etrafta oldu biraz. İzin verseydi orayı, o adamı çözmeme diğerleri halledecektim de. Etraf dolu ya, etraf etraf. Gözler üzerimizde acı.
Ya nasıl ıskalarım onu ya? Free kill'di o bir de. Oh! Tamam geldi. İlkinde ıskalamasam bu kadar harcamayacaktık da mermi önemli değil ya. Ya unutmazsın umarım bu ayazı. Ne oğlum orada? Adam mı o? Araba. Ne oğlum orada? Duman mı tutuyor? Kar arabası. Arabalar niye şey gözüküyor acaba ya termalde o kadar? Termalde niye belli oluyor arabalar? Aslında olmaması lazım. Taht kurduk buraya. Çelik yeleğe kesin ihtiyacımız var. Nereden bulacağız çelik yeleği? Buluruz herhalde. Ay Zeynel abi hoş geldin. Kaç ay? 61 ay. Ne oluyor oğlum orada? Çok teşekkür ederiz. Mitralis'ten de 10 tane abonelik, bu sefer de Twitch'e geliyor. 10 abonelik. Bugün valla abone olmayan, üye olmayan YouTube'da Twitch'te kalmadı gibi. Belki Twitch'te kalmış olabilir yani biraz. Arkadaş burayı hepsini lootladı herhalde ya. Bıraktı mı bir iki tane? Bir tane West lazım sadece, başka bir şey değil. Ben burayı sömürdük burayı ya. <sighs> Ya Weekend'de de şöyle ufak bir problem var. Problem değil de. Ya kill sayısı az kalıyor ya. 6 kill çıkartabildim maksimumda. Bu her şeye, her sese rushlamama rağmen 6 tane killim var. Oyunun başı da fena değildi. Kill'li başladı yani. Ona rağmen diyorum ya. Diğer haritalarda bu kill sayısı fazla olunca bu haritada oyun akmıyormuş gibi geliyor. Ya ambiyans falan farklı da. Demedim ya. Bir hacı gibi değil yani. Ne bileyim, bir Pecado gibi değil. Bir Miramar win'i de çıkartamadım bu aralar. Aklımda bir tane Miramar'da win çıkartacağım. Ayaz Twitch indirmiş. <laughs> Ayaz YouTube'u sahiplendi Ayaz ya. Twitch'e bulaşmaz o. Abone olmayanlara yargı dağıtıyor YouTube'da. Abone değil misin lan sen? O şak abonelik. Üye değil misin? Şak üyelik. Ne yapıyorsun kanka? Ya çok zor ya. Neyse aldık tekerini. Oğlum tekerini aldım da hiçbir şey olmadı lan. Araba dümdüz etmeye devam ediyor. Adamda Dragunov var. Abi bu pozisyonu zorlamayalım. Aşırı zorlamayacağım bu pozisyonu. Hatta araba değiştireceğim. Çünkü biliyorum sonunu bu senaryonun. Oh! Oh! <laughs> Kardeşim yediğin ayazı unuttun herhalde sen. Hadi bakayım. Sana müsaade gidelim. Tabii resetlenelim. Tamam. İlk arabama geri döndüm.
Ne oğlum? 16'yı sok cebine hemen. İndir o M16'yı. Yani şu dağda oynamak güzel olabilir aslında ya. Tam şurada. Buraya ama erken yerleşmek de sıkıntı yaratabilir. Dağda bir tane yakında yılan vardı. Oğlum bura çok dertli bir pozisyon ya. Bak kesin üstümüzde bir tane scope var. Ama sabit durmamı bekliyordur yüksek ihtimalle. Ya da yoktur. Bilmiyorum. Tam drop alıyor orada. Oğlum kaç tane drop aldın? Yetmedi mi ya? Kardo yeter daha. Doyumsuz abi düşmanlar. Kaç mermim var? 7. Bunları birazcık daha adam öldürmeye atalım da. Hah. Ben bunu vursam. Bilemedim. Gel abi sür abi. Sür sür sür. Ya sen var ya nasıl bir kralsın ya. Arabayı da park et benimkinin yanına. Park et ama gitmesin o daha. Aşağı gitmeyecek o. <laughs> Oho abi mermisi getirdi oğlum sen. Ya bunlar düşmanlarım çok adam ya benim. Adamsınız ya siz. Üst 3 falan da getiriyor ya. Nutella ya resmen. Arkadan da adam gelmez bence. Tam da üzülüyordum abi mermi bitecek diye. Biraz daha dikkatli harcayayım diye düşünüyordum. Sağ olsun. Hadi be. Ay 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 ay.
Yılan. Tamam. Şşş. Bak görürüm bak, termalim var. Acıdı. Ama adam gazda ama yani yine sen daha iyi bilirsin ya. Adam Phase 5'i tanklıyor sağ olsun. Bilmiyor sonunu. Aynen. Aynen Joey kardeşim değil mi? Oluyor muymuş öyle? O ne lan orada? Kar arabasıymış. Arada bir <laughs> kar arabası nasibini aldı. Oğlum çok kötü çekti alanı da şuralarda bir yer bulabilirim diye düşünüyorum. O ormana girmesem miydik ki? Bu hamleleri çok erken yapıyorum ya. Umarım sıkı. Aa, şurada çok güzel bir yer biliyorum. Burası çok güzel. Evet. Burası orası mıydı? Burası orası değilmiş. Burası çok kötü. Burada bir yerde bir tane kulübe olacaktı ya. Hacı ben normal evden oynayacağım herhalde. Başka yer yok. Köşe kapatmak istedim. Ha, burası güzelmiş. Ha, burası güzel. O değilmiş. Köşeyi kapatmak istedim de. Orada dolu zaten. Bir saniye buldum. Buldum da çok geç buldum. Niye daha önce aklıma gelmedi? Zaten doluymuş. Tam karşıyı <laughs> alacaktım da. Doluymuş.
Abi şu arkamdaki çocuk ölmeden buralara hamle yapamam ama ya. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Uf, hayırlısı. Dragunovlu çocuk benim en öncelik. En öncelik onda. Ya onu yiyeceğim ya da Ayaz'ı. Kapansın bakalım ne olacak. O nereye hamle yapacak onu öğrenmem lazım. Şu arkamdaki çocuk ya sağa yapacak hamlesini ya bana yapacak. Ya da sola şuraya yapacak. Sağa yapsa vuruyorum. Sola yapsa benden kaçıyor. Dümdüz bana yapsa ölüyor. Mu. Bana yapmasın abi. Dümdüz bana yaparsa arkadan yemesi lazım. Sola da bazen pek dikkat etmiyor o yüzden. Hayırlısı. Gelmedi hala ama bir tedirgin olmaya başladım. Tam o taraftan yapıyorum. Abicim neredesin sen ya? Nasıl girmedi radara? Oğlum yok ya, imkanı yok, gözükmesi lazım. Tamam. Hayır. Sağda da bir tane smoke. Geçmiş olsun abi. Oyun çok zora girdi şu an. Alanda çok kötü çekti. Vura vura ilerleyeceğiz yani. Uf. Baya baya vuracağız hem de. Şansımız yaver giderse vururuz da. Arkalanacağım şurada. Ona arkalanmadan soldan kurmam lazım. Soldan vurmam lazım oyunu. Bok bombam da kalmadı. İş biraz da zor. Bir tane beze atıp en azından oyun planımızı ufaktan uygulayalım. Oradan peek gelmesin bize.
Hacı bu çocuk olamaz ya. Çocuk yok oldu oğlum çocuk. Önümdekilerden çok arkamdaki eleman şu an umurumda. Önümdeki zaten her türlü ölecekler. Bir tane bomba atsam ölür bunlar. Gördüm. Vuruyor mu lan adamı? <laughs> Easy bomba. Tamam, şu an oyunun en iyi pozisyonuna geçiş yapmış bulunmaktayız. Şimdi oyunun en kötü pozisyonuna doğru bir adım attık. Hocam. Çok rahat, çok profesyonel. Oyun okundu. Yazıldı, okundu. Oynandı ve kazanıldı. Böyle. Çok rahat, çok profesyonel. GG. 15 kill'de böyle Weekend'den Ayaz kardeşimize demiştik bu maç. Bu maçta Ayaz'a hediye olsun. Çok teşekkür ederiz Ayaz'cığım desteklerin için. Sana armağan ediyorum canım. Bu arada bu maç için bir desteğinizi de alırım. PUBG.com'dan hala desteklemediyseniz nasıl yapacağınız çok basit. Hemen aşağıda bir tane link var. Desteğinizi alırım. Her kutu açışınızda destekliyorsunuz. Ayrıca de ücretsiz skinler de geliyor. Bu kutuda benden size gelsin için bok çıkmadı. Ama çıkacak. Bir saniye, bir tane daha açacağım çünkü. Bu videoya yakışır abi bir tane güzel şey. Aynen bu videoya bir tane güzel skin yakışır. Veya şematik alırım abi. Şematik de alırım. GG.